Merhaba arkadaşlar, bir konuda sizi uyarmak için bu videoyu çekiyorum. Ee, öncelikle şuradan başlayacağız. on dört Mart Perşembe günü itibariyle Merkez Bankamızın net döviz rezervini ekranda görüyorsunuz. Eksi altmış dokuz milyar dolar. Duyduğunuz diğer e, oranlar ise swap içeriyor. Yani swap'ı da bir tür borç olarak görebilirsiniz. Ama e, netice itibariyle Merkez Bankamızın net şu an kendinde bulunan döviz rezervi eksi altmış dokuz milyar dolar. Diğer verileri okumayacağım. Siz ekrandan görüyorsunuz. Şimdi e, yine e, dövizle ve enflasyonla mücadele etmek için biliyorsunuz faiz arttırımları geliyor. Yine Cuma günü resmi gazetede yayınlandı ve kredi kartları faizi arttı. Aynı zamanda nakit avans faizleri de arttı. yüzde beşe çıkarıldı. Yalnız bu vergiler dahil değil. Vergiler dahil olunca yüzde altı buçuğa çıkıyor aylık olarak. Yıllık olarak ise yüzde yüz onu biraz geçiyor. Daha önce de söylemiştim. Evet, e, mümkün olmayabilir ama biz yine de elimizden geldiğince kredi kartıyla bağımızı e, zayıflatmaya çalışalım. Yani komple kurtulamasak da zayıflatmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi buradan sonra altına geçiyoruz. E, biliyorsunuz ithalat kotası var. Yani yurt dışından altın getirmek kısıtlandı artık. Bunun neticesinde de yurt dışında, yurt dışı ile yurt içi arasındaki altının kilosunda beş bin dolarlık bir fark oluştu. Şimdi bunun iki tane tehlikesi var arkadaşlar. Şimdi birincisi, e, ithalat izni alan belli bir azınlık sebepsiz yere zenginleşecek. Yani bu konunun detaylarına girmeyeceğim. Biz bunun sıkıntısını e, yıllar önce yaşamıştık. İkinci sıkıntı ise e, ithalat izni alamayan kişilerin kaçakçılığa yönelmesi, kaçakçılığın beslenmesi. Şimdi yine çorap söküğü gibi gelecek arkadaşlar. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Hepsini toparlayacağım. Şimdi arkadaşlar kaçakçılık demek e, ücretin fiziki olarak talep edilmesi demek. Yani doların fiziki olarak talep edilmesi demek. Peki bu nasıl bir sıkıntı yaratıyor? Arkadaşlar eğer bankadaki dolar dijitalse, bankadaki dolar kaydidir, dijitaldir. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Yani Ali alır, Ömer'in hesabına geçer. Ömer bozdurur, ne bileyim Hasan'ın hesabına geçer. O kaydidir. O e, bir dolar krizi yaratmaz. Ama fiziki talep gelirse arkadaşlar o zaman e, sıkıntı çok büyür. Neden büyür? Az önce rezervlerimizi gördük. Ülkemizdeki enflasyon belli. Ee, yine kotadan dolayı kaçakçılık artarsa ve insanlar fiziki dolar talep ederse arkadaşlar e, sıkıntı büyür. Benim sizi uyarmak istediğim konu bu. Peki bunun başka sıkıntı, e, sorunlar da açacak mı? Tabii ki açacak. Kaçakçılık demek aynı zamanda da sahtecilik demek. Yani kuyumcu esnafına güven azalacak. Kuyumcuya giden müşteriye güven azalacak.
Halk e, böyle bir problemle de karşılaşacak. Elinizdeki altının gerçek olduğunu ispatlamakta da sorun yaşayacaksınız. Şimdi e, burada yine bir parantez açarak ayrıca bir e, konuda uyaracağım. Bir yerde ucuz altın buluyorsanız almayın arkadaşlar. Altın alacaksanız da, fiziki altın alacaksanız da bildiğiniz, güvendiğiniz yerlerden alın. Benim e, bu konuda sizi uyarmak istediğim şeyler bunlardı. E, hepinize dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.